Sizlerle Pazu vlog oynayacağız.
Oyun oynayacağız.
Benim yanımda 3 tane arkadaşım var. Biri Nefsi diye biri, biri Miraç diye biri, biri de Eren diye biri. Bunların üçü benim bir de ay bunlar sorduğum cevaplara ya evet diyecek ya da hayır diyecek.
Bir de ben diyebilirim. Hayır.
Şimdi başlıyoruz. İlk başta karakterimizi yapalım. Şöyle saçımı yaptım ben. Bir de arkasını yapalım. Bence arkada bu güzel olabilir. Güzel olabilir. Aynı renk yapalım değil mi Eren? Arkasını. Bıyığa gerek yok çünkü kızız. Şapka takayım mı takmayayım mı? Cevap verebilirsiniz. Evet mi hayır mı?
Evet, takabilirsin.
Hayır. Hayır, takamam.
Bence siz bir konuşun öyle diyeyim baştan.
Taksın, şık olur.
Takmadım ben.
Taç takayım mı?
Tamam tak.
Tam taç tak.
Tamam arkadaşlar,
Taç taç.
Sen gider misin?
sessiz olun arkadaşlar.
Suriyeli sen gitsene. Hı?
Evet arkadaşlar, tancımızı ben bunu seçtim. Taç takıyorum. Sonuçta bu da bir taç. Bence böyle şekillere ihtiyacımız yok. Gözlük takmama gerek var mı gözlük takmama? Gözlük takmama gerek var mı? Miraç bence sen şuraya otur. Gözlük takayım mı takmayayım mı? Gözlük takayım mı takmayayım mı? Tamam, sorularımı cevap vereyim. Gözlük takayım mı takmayayım mı? Evet ya da hayır deyin. Gözlük takayım mı takmayayım mı?
Evet.
Takmıyorum arkadaşlar. Üstümüzü seçiyorum. Elbise mi? Tulum mu giyeyim yoksa üst ve alt mı giyeyim?
Tulum peyniri. <laughs>
<laughs> Tulum şaka yaptı. Hadi. <laughs>
Tulum. Tulum.
Evet, hayır. Düşün.
Takım olsun.
Tulum mu alt üst takım mı?
Şalvar mı?
Alt üst takım.
Şalvar yok. Arkadaşlar bunlar da dine çok girdi acaba. Dinin pardon da götüne kadar girdiler.
Bir şey diyebilir miyim? Taytla uzun bir gecelik var mı?
Ya susun be. Tulum mu giyeyim alt üst takım mı?
Alt üst takım.
Alt üst takım.
Lan öyle takım mı vardı?
<laughs> Ay Miraç susun.
Altına giyiyorsun, üstüne giyiyorsun.
Miraç alt üst takım mı tulum mu?
Tulum peyniri.
Araba peynir.
Alt üst takım kazandı. Göbeği açık mı giyeyim yoksa uzun mu?
Göbeği açık. Şunu.
Göbeği açıksız giy.
Saça açık.
Göbeği açık.
<laughs> Açıksız.
Tamam, iki tane göbeği açık geldi.
Açık.
Göbeği açık kazandı.
Yo, açıksız.
Hayır, saça açık.
Açık. Saçı açık.
O saçı zaten açık.
Salak.
<laughs>
Kele orada şapka tak.
Devam ediyoruz.
Sizce TikTok'lu üstü mü giyeyim yoksa yazılı üstü mü yoksa cani üstü mü?
Zümrütlü üst.
Cani üstü.
Tamam, caniyi giyiyoruz.
Bir dakika, buraya bakar mısınız? Ay şunların tipine bak.
Caniyi giyiyoruz.
Tipini sikeyim.
Sana demedim ben. Çok komik. Bu arada ben bunu kuzenime atacağım.
Tamam arkadaşlar, altımızı seçiyoruz.
Attım gitti. Bak Fatma kuzenim yazıyor.
Siyah şort. Sizce şort mu giyeyim yoksa pantolon mu?
Jot.
Kilot giy.
Jot. Jot.
<laughs> Kilot giy.
Tencere.
Ya da hiçbir şey giy.
Dongi.
Ya düzgün cevap verin.
Kilot.
Tencere de var.
Şort mu? Pantolon mu?
Kilot.
Atlet.
O Miraç gebertirim. Şort mu pantolon mu?
Ya sen sus ya.
Pantolon.
Pantolon.
Sen?
Ama bol paça.
Tamam, pantolon kazandı.
Lan pan. Bu paça ne lan? Maraş paça. <laughs>
Sessiz olalım. Yoksa birileri elimde kalacak. <laughs> Etek de var. Şort mu pantolon mu etek mi?
Etek.
Etek.
Sen?
Dudik.
Etek kazandı.
Ya ben etek demedim, dudik dedim.
Arkadaşlar eteğimizi de giydik. Geçiyoruz ayakkabıya. Sizce ayakkabı spor ayakkabı mı olsun günlük ayakkabı mı?
Süper ayakkabı.
Spor ayakkabı.
Topuklu ayakkabı.
Spor ayakkabı kazandı. Siyah mı olsun kareli mi?
Siyah.
Kareli.
Siyah.
Siyah. Sim siyah.
Siyah kazandı.
Diyorum kareli daha.
Tamam, kızımız oldu arkadaşlar. Şimdi ilk hangi mağazaya gidelim?
Eren.
Ne mağazası var?
Lokanta.
Sessiz olun.
Giyim mağazası var.
Ben soru sormadan cevap vermeyin.
Hastane var.
Ben soru sormadan konuşmayın.
Hastane var. Hastane var.
Bir şey diyeceğim. Ben video çektim emin misin?
Arkadaşlar devam ediyoruz. Şöyle mağazalarımız var. Tabii şey olarak yani şey diyeyim, hayvan yeri var. Yani evcil hayvan yeri var. Evcil hayvan alabiliriz. Şöyle arkadaşlar. Alarmımız çaldı. Sonra kıyafet yeri var. Bale yeri. Sonra disco yeri var. Bebek mağazası var. İş yeri var. Sonra mahkeme var. İtfaiye var. Hastane var. Polis karakolu var. Banka var. İş seçelim bence. Ne diyeyim?
Polis.
Postalık var. AVM'ye de gidebiliriz. Siz karar verin. Burada kıyafet yeri falan var. Ayakkabıcı, böyle nasıl diyeyim, şapkacı falan.
Aynı konteyner gibi.
Evet. Şurada market. Şura cupcake dükkanı. Şura pizza. Şurada noodle dükkanı. Bura kargo gibi bir yer. Bura tren istasyonu. Bura havalimanı. Buradan başka bir ülkeye geçiş yapabiliyoruz. Bura.
Şurada, şunlarda ne yaptığımı. Arkadaşlar kamp yapma yeri var. Havuza binme yeri var. Sonra gösteri yapma yeri falan galiba. Ağaç ev var. Normal bir küçük mini bir ev var. Sizce hangi iş yapmam gerekir? Hangi iş?
AVM'cilik.
Ya bir dükkan işi söyle.
Hamburger o zaman. İyi.
Hamburgerci mi diyorsun?
Güzel. Aynen güzel olur.
Sence ne işçi olmam gerek? He? Her şey var. Neyci olayım?
Hamburger.
Hamburgerci.
Hamburger kazan.
Hamburgerciye girebiliriz. AVM'de galiba hamburgerci. Pek bakamadım.
Gözlerini kocaman aç.
Evet arkadaşlar.
Sen de kocaman aç gözünü.
Şimdi başlıyoruz.
Çüş. <laughs>
Şunları ne yaptığımızı söyle. Ama sessiz. Evet arkadaşlar AVM'ye geldik. Şöyle AVM'ye geldik. Birinci kata bir inelim. Birinci katta ne var bilmiyoruz. Birinci kata gidiyoruz. Şöyle. Birinci katta arkadaşlar şey var ya, kıyafet yeri. Öbür tarafta şey saç kesimi, kuaför. Üçüncü değil, ikinci kata gidecektim ama üçüncü kata çıktık.
Kufar.
Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Bakalım şöyle 10 yeri. Ah bak hamburgerci. Bunu çıkartacağız ve biz gireceğiz Eren.
Beni de girdir oyuna.
Ses o. Arkadaşlar biziz. Gördüğünüz gibi tepsiyi çıkarttım yanlışlıkla. Şapkayı takıyoruz. Başka burada yedek üst var mı acaba? Sadece şapka taksam olur değil mi Eren?
Olur olur.
Ama o zaman siparişleri alalım. Ben alayım siparişleri. Ne istiyormuş? Niye gözükmüyor?
Şunun morali bozuk, şuna bak.
Ama arkadaşlar sana ne istersiniz? Ben bir tane hamburger ve kola alayım. Hatta dur sen konuştur hadi. Ne istersiniz?
Ben bir tane hamburgerle bir cam şey kola alabilir miyim? King Burger özel.
Hemen. Hemen şöyle hamburger dediniz. Dur. İçinde hangi şeyler olsun?
Marul.
Bekleyin, sırayla söyleyin.
Marul.
Marul.
Sonra et.
Et.
Peynir.
Peynir.
Domates.
Domates.
Salata.
Salatalık. Bu kadar.
Yeter aynen.
Üst çatıyı çektik. Şimdi arkadaşlar tepsiye koyalım hamburgerimizi. Tepsiye koyduk.
Şunu tut Eren.
Aldık. Buzlarımızı koyalım.
Kim diyor? Eren mi diyor?
Hı.
Koyduk.
Hı.
Galiba bizim üzgünüm ama kolamız var mı? Yok galiba. Kola değil de nasıl diyeyim, portakallı, yaban mersini, çilekli, muzlu, armutlu.
Olsun.
Hangisini istersin? Şeftalili de var. Hangisini?
Şeftali de.
Tamam, doldurduk.
Bunun içinde ne var ki sen bunu yanında taşıyorsun?
Kutu.
Ne? Ha, kutu.
Lan.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Sağ olun.
Buzumuzu içine koyalım.
Buz da mı koydum? Hayvana bak. 300.
Şimdi yiyor. Bence arkadaşlar ilk teslimatımız güzeldi. Tamam. Şimdi hesabı ödetelim mi? Ödetmeyelim mi? Pek bilmiyoruz ama patates kızartması mı yoksa salata mı yoksa mısır mı yoksa soğan halkaları mı? Ne istersiniz hamburgerin yanına?
Soğan halkası.
Oyna. Oyuna beni de alsanız iyi olur.
Bekle, hangisini?
Soğan halkası.
Soğan halkasını aldık. Başka bir şey ister misiniz? Paketlemek için soğan halkamızı koyduk.
Evet.
Başka?
Paketleyin, bir de şundan alabilir miyim?
Paketleme yeri nerede?
Zümrüt.
Tamam, böyle koyalım. Bir de bundan.
Kredi kartı çekilecek.
Tamam, başka ne istersin? Burada salatalar, ha.
Kafanı dik tut.
Hamburger de yapabiliriz size.
Patates alayım size zahmet.
Bir tane de patates. Başka?
Sonra şöyle içecekten alabilir miyim şu yeşilliden?
Neyle istersiniz? Yeşilli, naneli.
Yeşilliden. Aynen.
Tamam, şöyle koyalım.
Yok. Tamam.
Siz gidin bakın. Ben buradayım. Geçelim.
Tamam.
Evet, şimdi kart mı ödeyeceksiniz?
Kart. Hı hı.
Başka bir şey ister misiniz?
Yok sağ olun.
İçecek olarak başka.
Bir düşünmem lazım.
Tekrar hamburger koyabiliriz yanına. Bak, mısırımız da var. Çok güzeldir.
Tamam, hamburger bir koyabilirsin. Şey olsun. Salata.
Full mu olsun yoksa sadece seçtiklerinizden mi?
Benim seçtiklerimden.
Tamam.
Salata.
Başka.
Domates.
Başka.
Şey.
He, ıskaladın. Aa.
Başka.
Gelmiyor daha gelmedi ki.
Peynir. Kapat.
Çatıyı da çekelim.
Ay çok geldi. Zümrüt'ün ayağına geliyor şu an hepsi.
Başka bir şey ister misiniz?
Yok sağ olun. Kart ödenecek.
Kartı alalım. Şöyle.
O değil lan kart. Aa şu.
Tamam diyorum.
O ne?
42 liramız tuttu. Ödettim. Hayırlı işler. Arkadaşlar verdik. Verdiğimize göre bu işimiz de toplamda bitti. 41 lira aldık ama bence iyi tuttu bana göre. İyi tuttu. Devam edelim. Nereye girebiliriz? Bu parayla bize kendimize eşya alabiliriz. Sence hangisine girelim? Kararsız kaldım. İlk parmağımda koydum hangisine girdiyse. Kıyafet mağazasına girdik arkadaşlar. Bakalım buraya girmişiz. Bakalım şöyle gelelim. Kızımızı alalım. Hamburger şapkasını çıkartalım. Bence bu takım güzel olabilir bence. Hangi takımını alalım? Bence pembe, mavi hepsini alabilirsin. Hepsini mi alalım? Bilmiyorum ama bir tane seçelim. Mavi dediler arkadaşlar. Onlar ses çok iyi geliyor mu bilmiyorum. Şöyle mavi alabilirsek evet takalım geri. Yanlış taktım ama olsun. Üstüne çorap giyelim mi? Bence giy. Tamam o zaman giyelim. Kalpli bir mavi çorap aldık. Bu kadar mıydı? Bundan da alabiliriz. Tamam. Bundan da alırlar. Bir tane de bundan. Şöyle arkadaşlar bu kadar bir şey aldık. Kaç tutacak? Bakıyorum. Bunlar kimin acaba? Benim de. O toplam 14 lira 90 kuruş. 14,90 kuruş. Ödettim. İyi günler. Sağ olun arkadaşlar. Şimdi ben buradan pokus pokus diyerek eve gidiyorum. 3 2 pokus. Pokus pokus. Arkadaşlar geldik. Evet. Kıyafetlerimiz galiba orada mı? Ah. Pardon, o biz değilmişiz. Şimdi geldik. O kızı geri içeri. Money, money. Evet, arkadaşlar geldik. Şimdi onları odamıza götürelim.
Aa, odamız çok dağınık arkadaşlar. YouTube çektiğim için bu kamera tabii ki de lazım oluyor. Şöyle kapatalım. Kapanmadı. Bunları da TikTok çekiyoruz. Kıyafetler çok dağınık oluyor. Çünkü bildiğiniz gibi yani çok dağınık yaşıyorlar. Derken böyle sadece ben varım. <laughs> Daha deminki kız kim derseniz vallahi bilmiyorum. O yüzden çok kurcalamayacağım oraları. Yani şuradan gidebiliriz. Şöyle giydiklerimizi çıkartabiliriz. Çorabı bence giyeyim. Bu çorap çok kötü oldu. Yani daha demin çıkarttım çorap diyorum. Ben şimdi üstüme şu takımı giymek istedim. Şöyle arkadaşlar koyuyoruz bunları dolabıma. Dolabıma koyalım. Arkadaşlar bence siz de şimdi dolabımızı düzenleyelim, soralım Eren'e. Evet dedi arkadaşlar. Tabii kafa salladığı için siz pek şey yapamıyoruz ama bence bir tane kutuyu alalım. Böyle içine koyalım sığayanları. Buna ihtiyacım yok, buna da. Yani buna da çok ihtiyacım olduğunu sanmıyorum, çıkartabilirsem. Sizce bu gitar kalsın mı ki? Ha, bunu tabii ki de istemem. Yani mikrofon nasıl şarkı söyleyeceğim ama kalsın bence. Yani ne bileyim bir şey falan yapabilirim. Şöyle sesimizi açalım. Sesimizi kapatalım. Evet arkadaşlar bence bunu da götürebiliriz. Bunu da, bunu da. Bence bu makas da. Yani ihtiyacım yok arkadaşlar. İhtiyacım olduğu zaman tabii ki de alırım geri. Şöyle. Bunlar kalsın. Şunu bilmiyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Sizce bu kalsın mı kalmasın mı? Bence kalsın ya. Güzel oluyor bununla. Koyalım buraya. Niye koyulmadı arkadaşlar?
Orada mı Ertuğrul?
Kapatamadım birden. Neyse burada kalsın. Pizzamız gece. Arkadaşlar niye koyulmuyor oraya?
Arkadaşlar. Tamam. Bence tekrardan girelim şöyle. Alalım. Bu pizza ile şey kalsın. Ay yine çıktım yanlışlıkla arkadaşlar. Yanlışlıkla elim değiyor ve çıkıyorum. Bunu alalım. Kalsın orada. Şu kutunun içine bakalım, bir şey yok. O yüzden ama bunun içindekileri atmayacağım tabii ki de. Son.
Görünmeden kaçıcıydı baban.
Evet arkadaşlar, koyalım.
Ertuğrul hemen girdi içine.
Şöyle.
Ya beni de beni de.
Bunu da koyalım. Tamam, gel otur yanıma. Arkadaşlar bunları bu kutuya koyacağım, mikrofonu falan. İşim olduğunda çıkartırım ama öbür kutudakileri atacağım. Kamerayı da tabii ki de buraya koyacağım ama sığmıyor kamera, tamam. Böyle başka ne koyabilirim? Gitarı içine mi koyayım ki? Bence burada daha güzel duruyor. Bunu da işim oldukça çıkarabilirim. Diyeceğim de sığmıyor birkaç tanesi. Şöyle. <laughs> Ama buna ihtiyacım olur. O yüzden bunu kapatalım. Buraya koyalım.
Bu senin oda.
Evet. Bunu atacağım. Şurada benim şekerleme bölgem var. Tabii oraya yiyeceklerimi saklıyorum. Burayı böyle kimse bilmiyor arkadaşlar. Şöyle koyalım. Kapatamadık, neden?
Zümrüt. Kapat artık oğlum. 20 dakika olmuş.
Hayır, yeni başlattım. Sessiz ol. Hayır, o 20 dakika olabilir yani. Arkadaşlar kapatıyorum burayı da. Bunları şimdi nereye koyabilirim? Bence şu kaykay bu tarafı da birazcık kurcalamamız gerekiyor. Buna ihtiyacım olmaz diye düşünüyorum. Ne yapacağım ben? Evet arkadaşlar, tamam. Bunu alalım. Bir de kaykayı. Kaykaya bineceğimi düşünmüyorum. Poz verme sırası değil şu anda arkadaşım. O yüzden benim telefonumdan çıktı zannettim. Tamam arkadaşlar. Bunu aldık. Tamam arkadaşlar, bunu aldım. Bunu şimdi çöpe atacağız. Kedi gene bok yapmış. <laughs> Yani uğraşamıyorum. Bahçeyi de temizleyeceğim. YouTube'a atacağım videoyu. Arkadaşlar inadıma ses çıkartıyorlar ya.
Tamam arkadaşlar.
Ne yapıyorsun Zümrüt? Ayağını burnuma niye sokuyorsun?
Allah Allah. Yalan arkadaşlar. Şimdi Eren'le bahçeyi temizleyelim. Değil mi Eren?
Hı.
Şimdi buraya şöyle bitkilerimizi dikelim. Çok güzel dikiyoruz. Başka dikeceğimiz yer yok. Hepsine galiba papatya dikmişiz. İyi sulayalım.
Lale.
Lale mi bu?
Hmm.
Hayır, papatya.
Ha, ayçiçek bu. Sum bitti acaba.
Su bitmiş olamaz.
Baksana koymuyor gitmiyor.
Ha, evet bitmiş de nereden dolduracağım derken. Şu tabakları çekelim.
Lan tabaklar yanıyor.
Bir şey olmaz.
Suda boz, sular kesildi. Allah Allah.
Tamam. Böyle Eren hepsini suladık mı? Sulamamışız arkadaşlar hepsini. Tamam arkadaşlar, çok oldu. Şimdi ne yapabiliriz? Bunu tam olarak burada kalsın bence. Değil mi? Ah dur, su açık kalmış mı? Yok, tabaklar yanmış. Şimdi arkadaşlar şöyle sticker'ı koymayalım. Bahçemiz bu kadardı. Şimdi dışarı çıkıyoruz. Ama bebeğimizi de alalım.
Ekle ben artık.
Bekle Erencik. Arkadaşlar buradan çıkalım.
Benim gönlüm sağ olsun.
Arkadaşlar videomuzun sonunda böyleydi. Birazcık kısa oldu ama 30 like gelirse, tabii çok istemeyeceğim. Ya 30 ya da 40 like gelirse bunun part 2'sini çekiyoruz. Değil mi Eren?
Evet arkadaşlar.
Hatta Eren'in yanına başka misafirimiz de gelebilir.
Aynen.
Başka biri de gelebilir Eren'in yerine de, bunu bilmiyoruz. Tekrardan bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Hepinize
Sizi çok seviyoruz.
lütfen bir like bile eksik görmeyin. 3, 2, 1.
Bir hoşça kalın.
Hoşça kalın.